Tıpasını kaybediyor annem bu şişenin hep. Şişenin tıpası bile bıkmış unutulup durmaktan. İsyan ediyor inan. Hatta en son unutulduğunda onu bulamadık bir daha. Yani nesnenin doğası gereği unutulmak pek sevilen bir şey değil. Ben de karbon atomundan yapılmış bir nesne olduğuma göre doğam gereği kapak gibi kalmak istiyorum en son unutulduğum yerde. En son unuttuğun yerde san bakalım sen beni. Orada toprağa karışıp öleyim. Hatta bölüneyim tekrar karbon atomlarıma. Bu tekrar bölünmüş karbon atomlarını da unutalım. Onlar da unutsun unutulduklarını. Kaybolan gözlüğüm gibisin, gözümde olduğunu unuttuğum. İyi hoş her şey güzel ve yerli yerinde. Şu tarafta giymeyi unuttuğum kazaklarım, diğer tarafta hangi mevsimde olduğunu unuttuğum mevsimler. Bir unutkanlık çemberi almış içine beni. Ben seni unutmuş muyumdur peki? Bir zamanlar televizyonda bir anne oğluna sen aşık olunca ben sana söylerim demişti. Peki kim söyleyecek şimdi bana ceketimi nerede unuttuğumu? Ceketimin cebinde bir şiir vardı çünkü. O şiir bilir benim seni unutup unutmadığımı. Başka kim bilecek ki? Belki de Ali biliyor olabilir. Ama ben ona söylemedim ki. Boş kağıtları koydum önüne şiir diye. Evet ama o anlamıştır. O boş kağıtlarda yazan senin sessizliğindi. Evet evet o bilir senin sessizliğini. O boş kağıtların neden boş olduğunu Ali bilir. Hiçbir kar senin suskunluğunu anlatan bir beyaz kağıt kadar beyaz olamaz. Beyaz kağıt rengi açısından kardan önde olsa da masumiyet söz konusu olduğunda senin sustukların da masum sayılmaz. Çok sustun. Kan susar gibi sustun. Ecel teri döker gibi sustun. Susma artık. Şiirim düşman oluyor çünkü beyaz kağıtlara.